Oturursun bahşiş yersin ya.
Bahşiş veren yok ki.
Nasıl veriyor?
Hani?
Veriyor muhtar.
Hani?
Bana veriyor. Bana gelecek hayatta vermiyor.
Ben hiç görmedim.
Sana gelince bahşiş veriyor.
Ben hiç görmedim.
Vallahi çok çalışan benim. Bak aha kolum incidi artık. Kimse demiyor ki ya gel seni doktora götürek ya da özel hastaneye götürek.
Vallahi doktora gitme.
Nereye gideceğim ya?
Hiçbir yere gitme.
Niye?
Lan ben uyuyorum diye bir doktora gittim. Romatizma çıktı. Ondan sonra sinüzit çıktı. Ne bileyim bir sürü D vitamini eksikliği çıktı.
Sen dua et ki her tarafına bir şey olmamış. He? Vallahi ben de inan ki kolum çok ağrıyor. Vallahi yemin ederim. Doktora gitse dayanamıyorum ya. Dün traktörü sürdüğüm gibi de var ya bir sağ şöyle sağ elimle çeviriyorum artık ya.
Kireçleme yok.
Canımı çıkıyor ya. Bilmiyorum ki artık ne olmuş ya. Hep senin yüzünden vallahi.
Hep yatmaktan.
Vallahi hep senin yüzünden oldu.
Yatmaktan oluyor.
Vallahi yapmakla alakası yok, hep senin yüzünden.
Sen gel benimle bir...
Bütün işi bana bıraktı, yükü bana bıraktı, kaçıp gidiyorsun işte. Hiç olmazsa geçen sene yardım ediyordun. Darıya geliyordu, şuraya geliyordun.
E geçen sene on iki saat çalışmıyordum ki.
Çalışma o zaman.
Ne yapayım?
İşi gel, sen de burada çalış.
Nerede çalışayım?
Mısır ek, biber ek, patates.